Kadıköy'ün kaderi değişecek. Kadıköy Rıhtım Caddesi üzerinde Seyit Ahmet Deresi'nin denizle buluştuğu noktadayız. Gördüğünüz gibi burada bir derenin denizle buluştuğu çıkış noktası var. Ancak burası bir atık su deresi. Bir koku kaynağı bu. Bir çevre kirliliğine yol açıyor. İkincisi, atık suyu çok yakın bir noktada arıtma tesisine ulaştırabilecekken bunu ulaştıramıyoruz. Bu nedenle bu bölgede 3 kilometre yağmur suyu ve atık suyu hattı döşeyeceğiz. 1 kilometrede dere ıslahı yapacağız. Bu sokağa çıkma yasağını fırsat bilerek işlerimizi hızlandırdık. Hızlı bir şekilde biz burada çalışmalarımızı tamamlayacağız. En geç Haziran ayı sonunda da bu koku kesilmiş olacak.